Karşı konulmaz bir şekilde ilgi duyduğunuz birinin hayatınıza tesadüfen girmediğini, bilinçaltınız tarafından size henüz görmediğiniz bir şeyi göstermek üzere seçildiğini söylesem ne dersiniz? Sonuna kadar benimle kalın. Çünkü bugün keşfedeceğiniz şey, aşka bakış açınızı tamamen değiştirebilir. Beğenin, kanala abone olun ve aşağıya bugünün belirsizlik mantrasını yazın. Sadece ruhumu yücelten ve gücümü katlayan bağlantıları çekiyorum. Biriyle göz göze geldiğinizi ve aniden etrafınızdaki her şeyin bambaşka bir renge büründüğünü hayal edin. Kalbiniz hızla çarpıyor, nefesiniz değişiyor, sanki unutulmuş bir parçanız yeni uyanmış gibi. Neden bazı insanlara karşı bu yoğun çekimi hissederken diğerlerine hissetmediğimizi hiç merak ettiniz mi? Carl Jung, aşkın rastgele olmadığını söylemiştir. Bilinçaltının yönlendirdiği, bizi doğrudan kader gibi görünen şeye götüren içsel bir mantık vardır. Derinlik psikolojisinin temel taşlarından Jung, biri size aşık olduğunda iki gücün devreye girdiğini hatırlatır. Birincisi, siz, bu kişinin sahip olmadığı veya bilinçsizce aradığı bir şeyi temsil ediyorsunuz. Jung bu sürece yansıtma adını veriyor. İkincisi, ister anima, erkek bilinçaltında, ister animus, kadın bilinçaltında olsun, içsel arketipsel imgeye karşılık geliyorsunuz. İşte bu yüzden çekim büyülü ve kaçınılmaz görünür. Ama aynı zamanda bir tuzak da olabilir. Yansıtmadan bahsettiğimizde, kim olduğumuz veya kim olmak istediğimiz hakkında taşıdığımız gizli imgelerden bahsediyoruz. Bu imgeler, önemli deneyimlerden, anılardan ve hatta duygusal yaralardan oluşur. Bu bastırılmış yanlarımızla özdeşleşen biriyle karşılaştığımızda neredeyse anında bir bağ hissederiz. Sanki bizi her zaman etkileyen eski bir şarkıyı yeniden keşfeder gibi. Ancak dikkatli olun, yansıtma yanıltıcı olabilir. İnsanlar genellikle bizi gerçekte olduğumuz gibi değil, iç dünyalarının bir sembolü olarak görürler. Eğer yoğun bir şekilde başlayıp sonra sönüp giden bir aşk yaşadıysanız, bu olgunun acı gerçekliğiyle yüzleşmiş olabilirsiniz. İlk başta her şey birbirine uyuyor gibi görünür. Zamanla idealleştirme kaybolur ve bir zamanlar büyülü olan şey yerini hayal kırıklığına bırakır. Bu, aşkın sahte olduğu anlamına gelmez. Aksine, anlaşılması gereken psikolojik anlamlarla dolu olduğu anlamına gelir. Jung ayrıca anima ve animus arketiplerini de tanımlamıştır. Basitçe söylemek gerekirse, bunlar karşı cinse dair sahip olduğumuz, çocukluk, kültür ve erken deneyimlerle şekillenen içsel imgelerdir. Erkeklerde anima, dişilliğin bilinç dışı temsilidir. Kadınlarda ise animus, erilliğin bilinç dışı temsilidir. Bu içsel kalıplara uyan biriyle karşılaştığımızda, çekim anında neredeyse karşı konulamaz olabilir. Duygusal bir bulmacanın mükemmel parçasını bulmak gibi. Peki, kendi aşk hayatınızın kalıplarını anlamak ve ustalaşmak isteyen bir kadın olarak bu sizin için neden önemli?
Çünkü çekimin yansıtma ve arketiplere dayandığını anlamak sizi güçlendirecek. Yanılsamalara kapılmanızı engelleyecek ve daha sağlıklı ilişkiler seçmenize olanak tanıyacaktır. İlişkileri aynalar olarak düşünün. Kimliğinizin gizli yönlerini yansıtırlar, korkularınızı uyandırırlar, ihtiyaçlarınızı ortaya çıkarırlar ve büyüme potansiyelinizi açığa çıkarırlar. Acı verici deneyimlerin bile değeri vardır. Bizi Jung'un bireyleşme adını verdiği sürece, yani eksiksiz ve bütünleşik bir varlık olma yoluna iterler. Bilinçli bir şekilde deneyimlendiğinde aşk, sadece sizi tamamlayan birini bulmakla ilgili değil, aynı zamanda uykuda olan yönlerinizi uyandırmakla ilgilidir. Kalıplarınızı fark etmezseniz, aynı yanıltıcı aşkları tekrar tekrar yaşama riskiniz vardır. Farklı hikayelere sahip olsanız bile neden aynı tipte insanları kendinize çektiğinizi hiç merak ettiniz mi? Bu bilinç dışı bir kalıptır. Farkına varmak, bu döngüyü kırmanın ilk adımıdır. Ve görmeye başladığınızda, en derin aşkın kendi benliğinizle karşılaşmanızdan doğduğunu anlarsınız. Şimdi sizi, çekimin gerçeklikten çok yansıtmayla ilgili olduğunu gösteren üç işaret hakkında düşünmeye davet ediyorum. Birinci duygu, önceden herhangi bir temas olmadan, anında ve yoğun bir şekilde hissedilir. Sanki o kişiyi daha önceden tanıyormuşsunuz gibi. İkinci, karşınızdaki kişinin içinizdeki bir şeyi çözdüğünü veya onun yanında bazı acıların yok olduğunu hissedersiniz. Üçüncü, mükemmellik duygusunu canlı tutmak için başlangıçta herhangi bir kusur veya uyumsuzluk belirtisi göz ardı edilir. Bu işaretlerden herhangi birini kendi hayatınızda fark ettiniz mi? Bu, kendinizi suçlamanız için bir sebep değil, aksine kendinizi güçlendirmeniz için bir sebep. Çekiminizin kökenini her fark ettiğinizde, daha bilinçli ve dolayısıyla daha samimi ilişkilere giden yolu açmış olursunuz. Pratik bir örneğe bakalım. Ailenizdeki bir kadının gücüne ve bağımsızlığına hayranlık duyarak büyüdüğünüzü hayal edin. Bu imaj, animusunuzu şekillendirir. Kendine güvenen, iddialı ve kararlı bir erkekle tanıştığınızda, bu içsel imaj duygusal bir tetikleyici gibi harekete geçer. Sadece ona değil, aynı zamanda sizde uyandırdığı şeylere de ilgi duyarsınız. Eğer bu erkek gerçek değerlerinizle örtüşen başka özelliklere sahip değilse, bu ilk bağ zamanla bozulabilir. Bu videoda kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. Başkalarında bilinçsizce ne arıyorum? Hangi içsel imaj seçimlerimi etkiliyor? Bu retorik sorular, derin bir tefekkür için alan açacak ve nasıl sevdiğinize dair farkındalığınızı artırmanızda kilit rol oynayacak. Bu nedenle, sevgiyi evrim için bir araç olarak benimsemekten korkmayın. Sevgi, ruhunuzun varlığından bile haberdar olmadığınız kısımlarını uyandırma gücüne sahiptir. Ancak gerçek uyanışı geçici idealizasyondan ayırmak önemlidir. Aradaki fark, kendinize adadığınız farkındalık seviyesinde yatar. Aşk hayatınızı sağlam temeller üzerine yeniden kurmak istiyorsanız, işe öz bilgiyle başlayın. Jung'a göre, çekimin derin nedenlerini anlayarak kalbinizin kontrolünü ele geçirirsiniz. Ve bu kontrol, kendinizi kapatmak anlamına gelmez. Tam tersine, gerçek aşka açılmak anlamına gelir. Çünkü bu eksiklikten değil, tamlıktan doğar.
Bu içerik, kader gibi görünen o ilişki hakkında düşünmenize neden olduysa görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Şunu bilmek istiyorum. Sizce çekim, bizim kim olduğumuzla mı yoksa karşımızdaki kişinin kim olduğuyla mı ilgili? Bu videoyu beğenin, çünkü bu mesajı kendi bilinçaltının gücünü anlaması gereken daha fazla kadına ulaştırmaya yardımcı oluyor. Ve unutmayın, kendinizi tanıma yolunda attığınız her adım, gerçekte kim olduğunuzu yansıtan ilişkileri çekme yolunda atılmış bir adımdır. Bu içeriğin bir sonraki bölümünde, bilinç dışı aşk kalıplarını tespit edip dönüştürme yolculuğumuza devam edeceğiz. Ama önce kanala abone olun ve bildirimleri açın. Böylece, öz saygınızı güçlendirmek ve hayatınızı dönüştürebilecek bilinçli aşkı deneyimlemek için her zaman elinizin altında araçlar olacak. Artık Jung'a göre çekimin temellerini anladığınıza göre ki bu şans eseri değil, yansıtma ve arketiplerle bağlantılı içsel güçler tarafından gerçekleşir, daha derinlemesine inceleme zamanı. Çünkü kavramı entelektüel olarak anlamak sadece ilk adımdır. Gerçek güç, bu dinamiklerin kendi hayatınızda nerede ortaya çıktığını fark ettiğinizde ortaya çıkar. Bu ikinci adım, bilincinizi genişletmek, kendi kalıplarınızı çözmek ve aşkın size uzun zamandır öğretmeye çalıştığı şeyi yeniden tanımlamakla ilgilidir. Bir düşünün, yoğunluk, tutku ve uyum vaat eden ama aynı zamanda içinizde güvensizlik, duygusal bağımlılık veya eksiklik hissi uyandıran birine kaç kez ilgi duydunuz? Neden? Kırmızı alarmlar fark ettiğinizde bile zamanla bu kişinin değişeceğine inanmaya devam ediyorsunuz. Belki de içinizde çözülmemiş bir şeyi özleyen bir yanınıza dokundukları için. Jung, bir ilişkinin ruhun aynası olduğunu söylerken tam olarak bunu kastediyordu. Tatmin etmek için değil, açığa çıkarmak için gelir. Kırılganlık araştırmacısı Brené Brown, aşk, hiçbir garanti olmadan bile kendini gösterme cesaretine sahip olmaktır diyor. Bu, en zorlu ilişkilerin aynı zamanda bizi en çok geliştiren ilişkiler olduğunu açıklıyor. Tepkilerimizi ve beklentilerimizi açığa çıkarıyorlar ve eğer içimize bakmaya istekliysek, her hayal kırıklığı bir kendini keşfetmeye dönüşüyor. İşte tam bu noktada aşk, bir acı alanı olmaktan çıkıp bir dönüşüm alanına dönüşüyor. Şimdi önemli bir konuya değinelim. Ne zaman yansıtmalı, yani idealize ederek, ne zaman bilinçli olarak sevdiğinizi nasıl anlarsınız? Bu amaçla, aşkın bilinç dışı yansıtmalardan kaynaklandığını gösteren dört yaygın işaret vardır. İlk işaret, anında bir bütünlük hissidir.
Bana kendimi bütün hissettiriyor dediğinizde, muhtemelen hala geliştirilmesi gereken bir parçanızı birine yansıtıyorsunuzdur. İkinci işaret, gerçekliği inkar etmektir. Tutarsız davranış veya tutumları görmezden gelir. Her şeyi kimse mükemmel değildir diye haklı çıkarırsınız. Üçüncü işaret, sanki kimliğiniz onlara bağlıymış gibi, diğer kişiyi kaybetme korkusudur. Dördüncü işaret ise, ilişkinin beslemekten çok tüketmeye başlamasına rağmen, gerçek aşkın acı çekmeyi gerektirdiğine inanarak ona tutunmanızdır. Bu dört işaret, aşkın bir yanılsama olduğu anlamına gelmez. Tam tersine, aşkın sizinle ilgili bir şeyi açığa çıkardığı anlamına gelir. İlişkinin size tuttuğu aynayı kabul ettiğinizde, bir zamanlar içinizde ayrı olan şeyleri bütünleştirmeye başlarsınız. Bu, Jung'un tanımladığı bireyselleşme sürecidir. Aşkın sizi tamamlayacak birini aramaktan çıkıp, kendi başınıza bütünleşme yolculuğuna dönüştüğü andır. Şimdi, benzer şekilde biten kaç ilişki yaşadığınızı düşünün. Dinamikler farklıydı ama son his aynıydı. Boşluk, bitkinlik, hayal kırıklığı. Bu bir tesadüf değil, bir kalıp. Tekrarlayan şeylerden umudunuzu kesene kadar, bilinçaltınız sizi aynı öğrenilmemiş dersleri tekrarlayan insanlara yönlendirmeye devam edecektir. Ama uyandığınızda oyun değişir. Yansıtmalarınızın kurbanı olmaktan, duygusal geçmişinizin bilinçli bir yazarına dönüşürsünüz. Ve sonrasında olan şey büyülü. Kendi animüsünüzün içinizde yaşayan o içsel erkeklik imgesinin farkına vardığınızda başkalarıyla ilişki kurma biçiminiz tamamen değişir. Artık gücü, korumayı veya onaylanmayı simgeleyen bir erkek aramazsınız. Çünkü bu yönleri kendi içinizde geliştirmeyi öğrenirsiniz. Bir zamanlar aradığınız şeye dönüşürsünüz. Ve bu, aşkı bir ihtiyaca değil, bir tercihe dönüştürür. Örneğin, babasını özleyerek büyüyen bir kadını düşünün. Bilinç dışında, uzak ve ulaşılmaz figürlerle özdeşleşen bir animus geliştirir. Yetişkinlikte ise, tam da aynı çözümsüz içsel kalıbı temsil ettikleri için duygusal olarak ulaşılmaz erkeklere çekilir. Bu durumda aşk, bilinçaltının geçmişi iyileştirmeye çalıştığı alandır. Ancak farkındalık olmadan, bu kadın aynı senaryoyu farklı oyuncularla yeniden yaşamaya devam edecektir. İyileşme, kalıbı doğruladığında ve içindeki erkek imgesiyle ilişkisini yeniden anlamlandırdığında başlar. Oradan kendini özgürleştirir.
Öyleyse, sizi sormaya davet ettiğim büyük soru şu: bilinçaltınız, çektiğiniz insanlar aracılığıyla size ne öğretmeye çalışıyor? Acaba kalbiniz, bu sefer akıllıca bir şekilde kapatma şansı yakalamak için eski hikayeleri tekrar tekrar mı canlandırıyor? Bu düşünce hem güçlü hem de özgürleştirici. Aşk, bilinçli bir şekilde deneyimlendiğinde, manevi gelişim için en derin araçlardan biri haline gelir. Size gölgelerinizi, eksikliklerinizi, sınırlarınızı gösterir. Ve tüm bunlardan kaçmak yerine, onları kucaklama cesaretine sahip olduğunuzda, aşk bir yansıtma oyunu olmaktan çıkar ve bir yaratma eylemine dönüşür. Deneyimlemek istediğiniz aşkı yaratırsınız. Bir eksiklik olarak değil, bütünlüğünüzün bir ifadesi olarak. Bilmeni isterim ki, birini yanlış nedenlerle sevmenin yanlış bir yolu yoktur. Her deneyim, kim olduğunun bir parçasını ortaya çıkarmak için gerekliydi. Jung'un dediği gibi, reddettiğimiz şey bizi boyunduruk altına alır, kabul ettiğimiz şey bizi dönüştürür. Öyleyse hikayelerini şefkatle kucakla. Seni bu özabilgi noktasına getiren şey onlardır. Ve eğer bu uyanış sürecindeyseniz, zihninizde şu gerçeği tekrarlamanızı istiyorum. Aşk, beni tamamlayan birini bulmak değil, içimdeki en iyiyi uyandıran biriyle hayatımı paylaşmaktır. Bu, bilinçli, bütünleşik ve olgun bir aşktır. Bu video aşka yeni bir açıdan bakmanıza yardımcı oluyorsa, beğenmeyi unutmayın. YouTube bu içeriğin önemli olduğunu anlıyor ve aynı duygusal dönüşüm sürecinden geçen daha fazla kadına gösteriyor. Yorumlara yazın. Aşkın size bugüne kadar öğrettiği en güçlü ders nedir? Gerçekten okuyup yanıtlamak istiyorum çünkü hikayenizi paylaştığınızda diğer kadınlara da görünmez kalıplardan kurtulmaları için ilham veriyorsunuz. Bu ikinci perdeyi bitirirken sizi son bir düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Aşk rastgele değildir. Bilinçaltı ne yaptığını bilir. Hayatınıza giren her insan bir amaçla gelir. Uyanmak, düşünmek, iyileşmek, öğretmek. Ve bu amacı düşünmeyi öğrendiğinizde acı yerini berraklığa bırakır. Artık yanıltıcı aşklarda kaybolmazsınız. Çünkü gerçek aşk genellikle aynada başlar. Kanala abone olun ve zili etkinleştirin. Çünkü bir sonraki videoda bu konuyu daha da derinlemesine inceleyecek ve ilişkilerinizi sabote eden ince kalıpları nasıl tespit edeceğinizi ve bunları bilinçli ve karşılıklı bağları çeken davranışlarla nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Sizi tüketen değil, genişleten bir sevgiyi hak ediyorsunuz. Ve ben de oraya ulaşmanıza yardımcı olacağım.